Evet değerli dostlar, önemli bir hatırlatma, önemli bir ricam var. E, biliyorsunuz ki yaklaşık bir hafta önce, hatta dört beş gün önce e, Twitter'da bir tweet atmıştım. Ne demiştim efendim? E, bizim YouTube'da bir direncimiz vardı. O direnci e, aşar isek, bakın YouTube kanalımın yüzde iki yüz iskontosu var. E, otuz bin direncine takılmış. E, altmış bin formasyon hedefi için otuz bin direnci hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değildir. E, o zaman yirmi dokuz bin dokuz yüz seviyesinde bir takipçimiz vardı beş gün önce. An itibariyle e, otuz bin takipçi geçmiş bulunmakta e, YouTube'da. Şimdiden sizden bir e, ricada bulunmak istiyorum. Yaparsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Twitter'a gelip e, şu Twitter'da e, bir otuz K direncini bir geçer isek beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Yani eğer ki e, Twitter'ım otuz bin e, direncini aşar ise orada yaklaşık aynı şekilde YouTube'daki gibi altmış K e, teknik hedefine gideceğini düşünüyorum. E, Twitter'da e, bu süre zarfı içerisinde biraz önce dediğim gibi değerli dostlar, biraz sırtım ağrıdığı için arada sırada e, buradan yayınlar yapacağım. Bir de ekstradan Twitter'da e, sürekli böyle paylaşımlar yapıyoruz. Olması gereken hedef fiyatlarını paylaşıyoruz. O güzel, e, yani burada saçma sapan bir hisse paylaşmam. Yani eğer ki gerçekten bir şirket kırılım yapmışsa, bir ederi de varsa orada paylaşıyoruz. Genel itibariyle oradan da bizi takip edebilirsiniz. Ha işte bugün ha bu on altı on yedi milyar para vermişim bugün bu tablette. Psikolojim bozulmuş. Vallahi çok para lazım bize. Bize çok para lazım değerli dostlar. Yani arada sırada güzel şeyler paylaşıyoruz. Güzel şeyler paylaşmaya da devam edeceğiz. Bugün ve yarın çok önemli grafikler paylaşacağım. Bu grafiklere dikkat edin lütfen. Mutlaka ama mutlaka bu yirmi altı bin direnci, yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin, otuz bin dirençleri kırılması gerekiyor hacimli bir şekilde. Bu hacimli bir şekilde nasıl olur o da? Değerli dostlar, bu o da aynı şekilde böyle kısa vadede bir haftalık süre zarfı içerisinde bunu otuz K yapar isek ben inanıyorum ki ne olacak efendim? Ee, yaklaşık altmış bin e, seviyesine gideceğimizi düşünüyorum. O da sizin desteğinizle olacak. Ee, siz desteğinizi e, esirgemeyin. Biz de elimizden gelen her şeyi bugün çok güzel ya da yarın öbürsü gün, bu cumartesi ve pazar günü çok güzel videolarla, büyüme videolarıyla sizlerin karşınızda olacağız. Allah nasip kısmet ederse. Yani heyecanlıyım açıkçası. İlk defa böyle işte bilgisayar dışında bir yerde yayınlar yapacağım. Bakın değerli dostlar, aa, nereden nereye? Konkalar, alkimler, şişeler, olmikler, devalar, cemtaşlar, yunsalar, tireler.
Ege Profiller, Tezollar, G S D Holdingler, Mercanlar, Korsalar, G S D'ler, Alkimler. Yani çok güzel şirketler var. Ee, şöyle de bir hatırlatma yapalım. Değerli dostlar, tekrar söylüyorum. Katılda, yani iPhone'larda katıl diye bir şey çıkmıyor sizlerde. Yani ne yapmanız gerekiyor? Burada mesela Google'a girmeniz gerekiyor. Google'dan tarayıcınızdan işte kanalıma girip oradan belki üyelik açabilirsiniz. Öbür türlüsü açılmaz değerli dostlar. Onu da söyleyeyim. Ya da Android'lerde girmeniz gerekiyor. Ya da bilgisayarınız varsa bilgisayarlarda çıkıyor. Şu e, otuz K direncini bir hep beraber atlatalım. Allah nasip kısmet ederse e, biraz da keyfimiz gelsin. Yani bizim bütün rakiplerimiz yüz bin takipçileri var değerli dostlar. Vallahi billahi psikolojim bozulmuş.